Günaydın.
Heyecanla bekliyorum. Zaten 4 aydır bu anı bekliyoruz.
Merhaba.
Günaydın. Bugün burada EY'in oryantasyonu için toplandık. Heyecanlıyız.
Biz de heyecanlıyız. Yeni arkadaşlarımızın bize katılacağı için. Hepsinin sürecini yürütüyor olmak ve sonra hepsini burada görüyor olmak bizim için çok büyük bir mutluluk. Umarım hani onların da beklentisini karşılıyor olmuşuzdur.
Daha başlamadı. Başlamasını bekliyoruz.
İsmin önünde şu var. Yaptığınız işin kalitesi var. Sizin isminiz evet önemli ama o ismi besleyen yaptığınız işin kalitesi.
Grubunuzun en temel 3 tane EY'e katılma sebebini belirleyeceksiniz.
En iyisi olduğu için, ekip çalışmasının olması,
pozitif bir enerji olması insanlarda.
Focus winning in the market. Yani markette kazanmaya odaklanmak. Birinci önceliğimiz bu. Ve bunu yakalayabilmek için de yüksek performanslı ekipler yaratmak. Global gücün arkamıza alarak lokalde en iyi şekilde hizmet verebilmek temel hedefimiz olacak.
EY bir insan olsaydı kapasitesini sonuna kadar kullanırdı ve her şeyin en mükemmelini yapmaya çalışırdı diye düşünüyorum.
Sizin Web-Based Learning'de almış olacağınız tüm eğitimler, QRM konularında ya da Independence konularında almış olacağınız tüm eğitimler EYG'ye göre olan eğitimler. Performansınız dört çerçevede inceleniyor. People, Quality, Market, Operational Excellence. Dolayısıyla QRM dediğimiz konularda quality'de sizin notunuz buradaki sonuca göre belirleniyor.
Global bir firmada çalışıyor olmanın en önemli özelliği zaten işinizi nasıl yapmanız gerektiğine ilişkin yeterince guidance alıyor olmanız. Çünkü yaptığımız işin %20'si, %40'ı belki bu regülasyonlara ayak uydurmakla geçecek. Çünkü biz regüle bir iş yapıyoruz.
Son derece sıcaklar. Bize hani kariyerlerini, okul hayatlarından itibaren tüm kariyerlerini anlattılar aslında. Nasıl buraya geldiklerini ve bizim de aslında bir gün partner olabileceğimizden bahsettiler. Bu gerçekten mutluluk verici. Neden biz de bir gün partner olmayalım diyebildik yani.
Hangi gün doğdunuz?
30 Eylül bugün.
Doğum gününüz kutlu olsun.
EY'nin açılımı neydi? EY ve ben, değil mi? EY ve sizler. Nasıl performanslı, başarılı, yüksek performanslı takımlar oluşturabiliriz?
Global organizasyonumuzdan birazcık bahsedeceğim. Birazcık içimizde neler yapıyoruz onlardan bahsedeceğim. Hoş, tek başıma ben bahsetmeyeceğim. Biraz da sizden fikirler almaya çalışacağım.
Çalışan insanlar gerçekten işinden zevk alan insanlar, işini zevkle yapıyorlar. Bu da beni çok mutlu etti. Benim de işimde ileride demek ki zevk yapacağımı gösteriyor.
Gayet profesyonel ve çok güzeldi. Çok eğlendim. Bir sürü şey öğrendim. Çok güzel insanlarla çalıştım. Umarım bundan sonra böyle devam eder. Güzel, sevdik. EY ile ilgili bir sürü şey öğrendik.
EY, building a better working world.
Bugün sunum ağırlıklı bir gün oldu. Ancak yarın eğlenceli, oyunlarla süslenmiş, Service Line liderlerimizin de katılımıyla çok daha hareketli, eğlenceli bir gün arkadaşlarımızı bekliyor.
Yok, okumayacağım ya. Gerçekten şiir okumayacağım.
Azıcık utanıyor muyuz?
Biraz şiir konusunda utanıyorum, evet.
Evde kendi kendinize mi okuyorsunuz?
Yok, genelde kız arkadaşıma okuyorum.
<laughs>
Yönetici olacaksınız benim gibi. Yöneticinin olmazsa olmazı insan ilişkisi.
İş yaşamında da bu kadar eğlenceli oluyor diye düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda bir konu zenginliği var.
Ben nasıl ilerlemiştim ilk asistan olarak girdiğimde hepsini görmek istemiştim. Onun için Manufacturing'e de gitmiştim, FSI'ye de gitmiştim. Size de bunu tavsiye edebilirim.
Verdiğiniz kararlarla ilgili hiçbir zaman pişmanlık duymamanız, keşke şunu yapsaydım dememeniz, her zaman ileriye doğru bakmanız.
Kitle inanılmaz canlı. Pek çok okuldan insan var, pek çok kültürden, çok çeşitli insanlar var. Bu insanlarla belli şekilde iletişime geçmek gerçekten mükemmel bir çevre oluşturuyor.
Oryantasyonun en ilgiyi çeken yanlarından biri bizim de dahil olmamız. Sadece birileri çıkıp sunum yapıp gitmedi. Bize fikirlerimizi sordu, bizi dahil etti, bizi konuşturdu, tartıştırdı. Bazı sonuçlara vardık. Eğlenceli yarışmalar düzenlendi, hediyeler verildi.
Aynı heyecanı paylaşıyorum çünkü işe yeni başladım. Fakat bugün onun bir parçası olduğumu hissettim. Zaten girmek istiyordum çok. Bugün de o ailenin içine girmiş gibi hissediyorum kendimi.
Yüzmeye başlamadan önce ne kadar korkarsın suya girmeye. Benim için EY'e ilk başlangıç sürecimde böyle oldu. Mülakata giderken çok korkuyordum. Fakat şimdi bu oryantasyon süreciyle birlikte yüzmeyi ne kadar çok sevdiğimi ve aslında sudan korkmamam gerektiğini bana gösteren ve çok eğlenceli olan bir organizasyon olduğunu söyleyebilirim.
Çok enerjik bir ortamdı bugün. Geleceğin liderlerini ben burada gördüm. Çevreye baktığımda arkadaşların yüzlerinde, gözlerinde o ışığı görüp EY'ın partnerlerini, ortaklarını gördüm.